Kahramanmaraş ve diğer on vilayetimizde olan bu deprem bölgesel olarak on dört milyon insanımızı etkiledi. Bölgeye baktığımız zaman gerçekten bölge hem ekonomik, hem sosyal, hem tarihi, hem kültürel yönler açısından çok önemli bir bölgemiz. Tabii ki büyük kaybımız var bu açıdan. Ama esas burada söylemek istediğim şu ki, deprem sonrası bu önümüzdeki süreçte çok dikkatli olmamız gerekiyor. Neden derseniz şu açıdan özellikle bu bölgemizin özellikle ekonomik, sosyal ve demografik yapısının değişimine neden olacak hususlara karşı millet olarak, devlet olarak, birey olarak hepimiz çok dikkatli olmamız gerekiyor. Tarihsel olarak zaten bunu daha fazla anlatmama herhalde gerek yok. Bu konuda önümüzdeki süreçte bence en çok dikkat edilecek hususlardan birisidir. Depremde on binlerce insanımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum hayatını kaybedenlere. Çok ciddi sayıda yaralımız var. Onlara Allah'tan şifalar diliyorum, sağlıklar diliyorum.